Ee, Şu anda Erzincan Ekşisu mevkiindeyiz. Yarışmamız burada yapılıyor. Hedef yarışması. İnenleri de görüyorsunuz.
We were traveling around already for four weeks in Turkey. And uh, here there was a flying community. So we were invited to join.
Tepemiz üç yüz elli metre. Buradan kalkacağız. Karşıda gördüğünüz düz alana da iniş yapacağız.
Gidiyoruz. Devam, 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 devam. Dümdüz. Erzincan gerçekten doğa sporları ve bu anlamda bir başkent olabilir. Çünkü burada Erzincan'da böyle bir potansiyel var. İnşallah hep beraber sizin gayretlerimizle birlikte doğa sporlarının başkenti Erzincan olacak.